Fahrettin Paşa'ya ve sanata uyguladığı boykot nedeniyle kendisini alnının çatısının ortasından Fahrettin Paşa'nın ben teslim olmadım düsturuyla biz teslim olmayacağız diyerek gördüğünüz üzere boykot ediyoruz. Sayın Çağlar, buyurun, boykota boykot. Kapınızın önüne kadar afişlerimizi astık. Sizler bizi istediğiniz kadar liselere, ortaokullara, ilkokullarına, anaokullarına sokmayın. Milletin gönlünde yer edinmiş Fahrettin Paşa size rağmen Çorum'da muhteşem bir temayülle inşallah seyircimizle 1049. defa buluşacaktır. Bundan böyle bilinmelidir ki ülkemizde yerli milli sanat üretimini, emeklerimizi ve sanatçılarımızı yok sayan, bizim vergilerimizle sözde görev yapıp yerli milli sanat aktivitelerimize destek yerine köstek olan tüm kamu görevlilerine karşı yurttaş, sanatçı, üreten, işveren olarak katıksız, soluksuz mücadelemiz ve anlık sürpriz aksiyonlarımız, boykotlarımız devam edecektir. Fahrettin Paşa'nın deyimiyle biz teslim olmadık, olmayacağız. Boykota boykot. Haydi oynayalım Sayın Cemil Çağlar. Biz 16 Ekim'de Çorum Devlet Tiyatroları sahnesindeyiz. Biletler Meydan Büfe'de ve oyun günü Çorum Devlet Tiyatroları gişesinde. Siz saygıdeğer Çorum halkını bekler, saygılar sunuyorum. Yakup Keskin, tiyatro amelesi, Kep Medya Genel Sanat Yönetmeni. Saygılarımla. Çorum'da Fahrettin Paşa ve sanata boykot. Boykota boykot. Haydi oynayalım Sayın Cemil Çağlar. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milli Eğitim Bakanım, bizleri 30 Eylül'den bu yana bağrına basan çok kıymetli Çorum halkı, siyasi parti ve STK temsilcileri, basınımızın güzide mensupları, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milli Eğitim Bakanım, saygıdeğer kamuoyu, ülke kapısına dayanan potansiyel savaş ortamını, bazı gençlerimizin içerisinde olduğu çalkantılı halleri, gençliğin tarihini, inancını, kültürünü, medeniyetini unutmaya yüz tutan eylemler halinde olmasını göz önüne alarak bizler Kep Medya grubu olarak Kumandan Medine Müdafi Fahrettin Paşa adlı oyunumuzla yine yeniden kültürel ve sanatsal operasyon ve savunma eylemi gerçekleştirmek için yollara revan olduk. Bu vesileyle 16 Ekim Çarşamba günü Çorum Devlet Tiyatroları sahnesinde sahneleyeceğimiz Medine Müdafaasını anlatan Kumandan Medine Müdafi Fahrettin Paşa adlı tiyatro oyunumuz sebebiyle 30 Eylül'den beri iki kişilik ekibimizle Çorum'dayız. Kumandan Medine Müdafi Fahrettin Paşa adlı tiyatro oyunumuzun başrol oyuncusu ve yönetmeni olan Sayın Kenan Korkmaz, aynı zamanda 10 milyon bütçeli Beyaz Hüzün adlı sinema filmimizin de yönetmeni, başrol oyuncusu, senaristi ve yapımcısıdır. Her biri 20 yıl üzeri sahne deneyimi olan profesyonel tiyatro ekibimizin sahnelediği tiyatro eserimizi bugüne kadar 13 sezonda 1048 defa sahneledik. Ekte sunduğumuz videolarda da göreceğiniz üzere birçok valimiz, vali yardımcımız, belediye başkanımız, rektörlerimiz, gençlik spor il müdürlerimiz ve saygıdeğer Türkiye halkı tarafından, izleyen tüm gençlerimiz tarafından övgüye ve takdire mazhar olmuş olan Kumandan Medine Müdafi Fahrettin Paşa adlı tiyatro eserimiz ülkemiz gencinin %70'inin bir haber olduğu Fahrettin Paşa'nın Medine müdafasını özellikle lise ve üniversite gençliğimize sahnelemek için Çorum'dayız. Bu gaye ile 1 Ekim tarihinde hayırlı olsun ziyaretinde bulunduğumuz Çorum İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Cemil Çağlar. Cemil Çağlar'dan bizlerin anaokullarından liselere kadar 140 okulu bizzat ziyaret edebilmemiz, sunumda bulunup oyun afişlerimizi okul duyuru panolarına asmamız ve öğrenci kardeşlerimizi davet edebilmemiz için Cemil Çağlar'dan arzda bulunduk. Sayın Cemil Çağlar valilik onayı için bir dilekçe yazmamızı istedi. 1 Ekim tarihinde Çorum Vali Yardımcısı Sayın Yeliz Mercan'a dilekçemizi elden tevdi edip dilekçe havalesini de Milli Eğitim Müdürümüze aynı gün saat 16.55'te 1 Ekim tarihinde elden teslim ettik. Kaybedecek zamanımız olmadığı için de tamamen yerli milli manevi değerler ihtiva eden Kumandan Medine Müdafi Fahrettin Paşa ve çalışkanlık tembellik farkını anlatan Ağustos Böceği ile Karınca adlı tiyatro eserlerimizin sunumu için 2 Ekim'den 4 Ekim'e kadar Çorum'da 20'nin üzerinde ortaokul ve liseyi, 60 civarında anaokulu ve ilkokulumuzu ziyaret ettik. Akabinde siyasi parti STK temsilcilerini ziyaret edip etkinliğimizle ilgili sunum yapıp davette bulunduk. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milli Eğitim Bakanım, kıymetli basın mensupları, saygıdeğer kamuoyu ve Çorum halkı. Bizler ekip olarak Fahrettin Paşa'nın Kutsal Medine müdafasını anlatmak için ekonomik buhranlarımızı göğüsleyip 2-4 Ekim arasında sunum çalışmalarımıza devam ederken gelin görün ki 4 Ekim Cuma günü itibariyle iki ayrı İmam Hatip Ortaokulu müdürümüzün sözlü ifadeleriyle ilgili Milli Eğitim Şube Müdürü'nün talimatıyla EBYS onayı olmadan Çorum'da okulları gezen tiyatrocuların oyun afişlerinin asılmaması talimatı verdiği için afişlerimizi asamayacaklarını ilgili İmam Hatip Ortaokulu müdürleri bizlere sözlü olarak bizzat ifade ettiler. 4 Ekim Cuma günü. Bu durum içinde bulunduğumuz gayemize, gayretimize, harcamalarımıza bugüne kadar ister Kültür Bakanlığı destekli, ister bireysel girişimlerimizle Desteksiz olarak ürettiğimiz onlarca yerli milli manevi içerikteki tiyatro eserlerimizi devletimize bir kuruş masraf ettirmeden Fahrettin Paşa'nın kutsal müdafasını gençliğe anlatmak isteyen vatanperver sanatçı ruhumuza binaen bizleri kahrederek izzetimize, onurumuza ve kanımıza dokundu. Çorum İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Cemil Çağlar tüm sabrımıza, eserimize değer veren, kendisine ulaşan kıymetli yöneticilerimize, şahsımızın 7 Ekim Pazartesi günü yüz yüze kendisiyle görüşüp ifade ettiğimiz kutsallarımıza rağmen bugün 11 Ekim itibariyle halen daha okullarda sunum yapıp Medine müdafasını, Fahrettin Paşa'nın 2 yıl 7 aylık müdafasını anlatmak istediğimiz, öğrencilerimize duyurup afiş asmak istediğimiz içerikteki dilekçemize olumlu veya olumsuz 11 Ekim itibariyle halen daha bir cevap vermedi. Saygıdeğer kamuoyu, kültür ve sanat alanında sözde Hira'nın çocuğu olduğunu ifade eden birçok kamu yöneticisinin yıllardır Olimpos'un çocuklarını baş tacı edip Hira'nın çocuklarına uyguladığı sanatsal ambargoyu, üvey evlat muamelesini, Olimpos'a hizmet eden kahredici eylemlerini 13 yıldır olduğu gibi bir kez daha kahrolarak Çorum İl Milli Eğitim Müdürü'nün tavrında ne acıdır ki yaşadık. Oysa bizler Çorum'a geldiğimizin göreceğiniz üzere daha ikinci günü. Sapkın vampir yaratık Siyonizmin finansörü olan malum içeceği Çorum'un göbeğinde meydan büfe duvarında Siyonizmin, emperyalizmin hasmı Fahrettin Paşa ile boykot etmiştir. Çorum İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Cemil Çağlar ise Sayın Milli Eğitim Bakanımız, Bakan Yardımcımız, Bakan Danışmanımızın bilgileri dahilinde olan ilimizdeki siyasi parti STK oluşumlarının temsilcilerinin canı gönülden desteklediği sanatsal etkinliğimize Fahrettin Paşa'ya rağmen bize 2 Ekim'den beri anaokullarından liselere kadar tiyatro eserlerimizin sunumunu yapıp duyuru afişlerimizi asmamıza onay vermeyip, oyalayıp, ambargo koyup köstek olan tavrıyla dolaylı da olsa Fahrettin Paşa'yı ve sanatımızı boykot etmiş, Fahrettin Paşa'nın kemiklerini sızlatmıştır. Peki millilik ile alakası olmayan bu şuursuz tutum karşısında biz geri adım atar mıyız? Asla. Hiç istemeden de olsa halk ve hakkaniyet adına bizzat ilgili müdürün sorumsuzluğu sebebiyle 36 yıllık devlet ve teşkilatçılık, 13 yıllık sanatçı kimliğimizin etiği ile Çorum İl Milli Eğitim Müdürümüzün Fahrettin Paşa'ya ve sanata uyguladığı boykot nedeniyle kendisini alnının çatısının ortasından Fahrettin Paşa'nın ben teslim olmadım düsturuyla biz teslim olmayacağız diyerek gördüğünüz üzere boykot ediyoruz. Sayın Çağlar, buyurun boykota boykot. Kapınızın önüne kadar afişlerimizi astık. Sizler bizi istediğiniz kadar liselere, ortaokullara, ilkokullarına, anaokullarına sokmayın. Milletin gönlünde yer edinmiş Fahrettin Paşa size rağmen Çorum'da muhteşem bir temayülle inşallah seyircimizle 1049. defa buluşacaktır. Eğer boykot istediyseniz tekrar ediyorum. Buyurun. Boykot öyle değil, boykot böyle olur. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milli Eğitim Bakanım, kıymetli basın mensupları, saygıdeğer kamuoyu ve Çorum halkı. Sayın Cemil Çağlar'ı ve Türkiye bürokrasisini yönetimleri altındaki her konuda daha hassas olmaya, ayrıca yerli ve milli sanata ve sanatçıya karşı boykot uygulayan tavırlarından sıyrılıp sanata ve sanatçıya karşı daha saygılı davranmaya davet ediyorum. Aksi takdirde tarih şuurunu, İngiliz Siyonist entrikalarını bilmeyen nesillerin karşısına Orta Doğu'da, Türkiye'de kapıda bekleyip Çorum'da da her an görev yapmaya hazır birçok yeni Robert Alexander Peck'ler çıkabilir. Yeni 28 Mayıs 1980'ler Milönü eylemleri, yeni 28 Şubatlar, yeni gezi kalkışmaları, çatışma, kaos ortamları yaşanabilir. Bu vesileyle bürokratlarımızın vatanın, milletin, yerliliğin, milliliğin menfaatine olan hizmetler ile vatanın, milletin aleyhine olan hizmetlere destek ve köstek olma ayırt ediciliğini yapabilmesi gerekmektedir. Bu vesileyle bürokratlarımızı daha fazla feraset sahibi ve şuurlu olmaya davet ediyor. Adı milli olan kurumun en milli olan sanatsal etkinliğimizi Fahrettin Paşa'mızı engellemesi nedeniyle kendisini başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Milli Eğitim Bakanımıza, sonra kıymetli Çorum halkına havale ediyoruz. Bundan böyle bilinmelidir ki ülkemizde yerli milli sanat üretimini, emeklerimizi ve sanatçılarımızı yok sayan, bağrımızda, saçlarımızda siyah bırakmayan, bizim vergilerimizle sözde görev yapıp yerli milli sanat aktivitelerimize destek yerine köstek olan tüm kamu görevlilerine karşı yurttaş, sanatçı, üreten, işveren olarak katıksız, soluksuz mücadelemiz ve anlık sürpriz aksiyonlarımız, boykotlarımız devam edecektir. Kim ki sorumsuz davranıp sadece mabadının saltanatı için Emeklerimizi, sabrımızı, bu asil milletin alın terini israf edip millet ve ülke menfaatine olan sanatsal etkinliklere destek yerine köstek oluyorsa unutmayın ki mabadının saltanatı için yaşayanın mabadında çıban biter. Herkes sütünün hükmettiği kadar iş yapar. Bizler inancın tekeden dahi süt çıkaracağına inanmış bir milletin ahvatları olarak sapkın vampir yaratık Siyonizme, emperyalizme ve muadillerine karşı onurlu kutsal bir mücadele veren Medine Müdafi Fahrettin Paşa'nın ruhuyla 1049. defa oyunumuzu Çorum'umuzda ne pahasına olursa olsun 16 Ekim'de Çorum Devlet Tiyatroları sahnesinde sahneleyeceğiz. KEP Medya ailesi olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yerli milli sanat eserlerimizle Fahrettin Paşa'nın ben teslim olmadım dediği gibi biz de teslim olmayacağız. Çorum İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün uyguladığı sanat ambargosuna, boykotuna rağmen 16 Ekim'de kucaklaşmak üzere Kumandan Medine Müdafi Fahrettin Paşa adlı tiyatro eserimizi kıymetli Çorum halkına, Çorum halkını Fahrettin Paşa'ya emanet ediyorum. 30 Eylül'den 11 Ekim'e kadar bizleri muhabbetle karşılayan Çorum halkımıza her daim destek olan kıymetli Önder İl Temsilcimize, Gençlik Spor İl Müdürümüze, Hitit Üniversitesi SKS Başkanımıza, AK Parti İl Merkez İlçe ve Gençlik Kolları Başkanlarımıza, MHP Yeniden Refah Partisi, Saadet Partisi'nin kıymetli il başkanlarına, Eğitim Birsen, Kamusen il temsilcilerimize, Ülkü Ocakları il başkanımıza ve üniversite başkanına, Anadolu Gençlik Derneği başkanımıza, İnsani Değerler Oluşumu dönem sözcüsüne, TÜGVA yönetimine, Meydan Büfe'ye, Kolağası Otel Müdürü ve kıymetli personeline Salih Bey'e, afişlerimizi asan bizleri bağrına basan Çorum halkına, esnafına, unuttuğumuz tüm dostlara en kalbi şükranlarımı sunuyorum. 16 Ekim'de Çorum Devlet Tiyatroları sahnesinde buluşmak üzere. Sözlerime son verirken sizleri Ahmet Arif'in Yurdum Benim Şah Damarım şiiriyle selamlıyorum. Dağın pulat yüreğine işledim, şimşeğin masmavi usturasına. Sevdanı usul usul, sevdanı mısra mısra. Lo ben seni hapislerde sevmişem, ben seni sürgünlerde. Yurdum benim şah damarım, peşinde azgınları, kanlı paranın yani doların itleri, altın sterlin kurtları ve petrol nemrutları ve kurşun yezitleri. Fahrettin Paşa'nın deyimiyle biz teslim olmadık, olmayacağız.
Boykota boykot. Haydi oynayalım Sayın Cemil Çağlar. Biz 16 Ekim'de Çorum Devlet Tiyatroları sahnesindeyiz. Biletler Meydan Büfe'de ve oyun günü Çorum Devlet Tiyatroları gişesinde. Siz saygıdeğer Çorum halkını bekler, saygılar sunuyorum. Yakup Keskin, tiyatro amelesi, Kep Medya Genel Sanat Yönetmeni. Saygılarımla.